Şimdi ben ilk sözü Barış Akademisyeni olan ve bugün bizimle olduğu için hepimizin de çok mutlu olduğu hocamız Esra Mungan'a Nerede Özgür Oluruz, İçerisi Dışarısı başlığı ile söz vermek istiyorum. Hoş geldiniz hocam size tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Bu videolar da güzel oldu. Çünkü aslında Doğan benimle temas kurduğunda ben şey dedim. Yani ben hani benim çok haddime değil anlatmak. Bir kere yaş olarak farklı bir nesle aitim ve aslında ben daha çok hani geleyim dinleyeyim istemiştim. Başkalarını önermeye <laughs> çalıştım ama ısrarla hani benim konuşmamı istedi. Sonra böyle bir başlık olarak bu böyle spontan aslında parmaklarımdan döküldü. Belki hani nerede daha özgürüz, içerisi mi dışarısı mı? Ve sonra şey karar verdim. Şimdi buradaki konuşulanları da dinledim. Ben böyle belki çok teknik şey tarafıyla işte hani akademisyen işte maaşı nasıl oralardan değil, biraz böyle o içerisi dışarısının tanımlarını ya da tanım demeyeyim, kendi öznel <laughs> dünyamdaki karşılıklarını biraz böyle anlatayım dedim. Şimdi bir dışarısı var bende. Çünkü 2,5 yaşındayken biz Almanya'ya gittik. Babam ODTÜ'deydi. İşte orada boykotlar, şunlar bunlar, politik bir nedenle değil, sadece <laughs> dersler boykot edildiği için Almanya'da rahat araştırma yaparım falan şeklinde böyle gittik. Ve orada büyüdüm. Yani Almanca böyle bir ana dilim olmuş oldu. Ve 15 yaşıma kadar orada büyüdüm. Ve tabii hep Almanya'dayken işte yazları Türkiye'ye geliyorduk. Benim Türkiye'deki kuzenlerimin bu böyle o Batı hayranı. Şimdi ben Özal neslinin insanıyım. <laughs> Onu hemen bir anlatayım. İşte böyle işte Wrangler kot getir, işte Benetton, biz hiç marka kullanmazdık, giymezdik. <laughs> Ama Türkiye'deki bütün kuzenlerim böyle işte, işte ne, bu var, şu var, var falan filan. Ve okullarda hani böyle çok meşakkat. Neyse onu es geçeyim, onu anlatmayayım. Sonra 83'te işte ilk böyle sözüm ona hani seçimler falan yapıldığında dönüş kararı aldık. Ha şimdi o dönüş kararı. Şimdi Almanya'da ana dili Almanca, aksansız Almanca konuşan biri olarak işte orada işte böyle daha üst eğitimli sınıflara uygun görülen lise tipinde okuma ayrıcalıklı. Onların kafasındaki işte Türk profiline girmeme ayrıcalıklı, korunaklılığı. Ama tabii şey yani otobüse biniyorsunuz ve orada mesela işte bizim işte İşçi olarak gitmiş, o başörtülü bir işte kadın mesela otobüse biniyor, emekçi bir insanımız otobüse biniyor, böyle esmer falan ve o bakışlar, yani o bakışlar insanın kendisine yapılmış gibi oluyor. Oradaki Avusturya'dan konuşan arkadaş onu çok güzel anlattı. Yani hani ve biz böyle her sene oylama yapardık. Türkiye'ye dönme dönmeme hep 2-2 idi. Annem ben dönmek <laughs> istiyoruz. Babam ve abim böyle işte Almanya çok güzel. Ondan sonra 1982'de bir <laughs> onların bir onu Aydınlar Dilekçesi diyorum. Heidelberger Manifest, Heidelberg Manifestosu, öğretim üyelerinin imzaladığı böyle bayağı faşist. <laughs> Alman kanı bozuluyor bu işte şeylerle, Türkler şunlar işte bütün bu göçmenlerle falan. Saf Alman kanımız bozuluyor, bunlara para verilsin ve gitsinler gibi bir şey. Onun şöyle bir ifadesi, o işte bizim mahalledeki de bir, biz çünkü işte öğretim üyeleri şey, bu lojmanlardı. Ve oradaki bir imzacı, <laughs> bir profesör, işte babam şey deyince, işte Herr Rutz, siz de imzaladınız, bu nasıl bir şey yani böyle korkunç bir metni imzaladınız falan. Aa ama Bay Mungan, biz tabii sizi ve çocukları, biz sizleri kastetmiyoruz. Siz ve çocuklarınız eingedeutscht diye böyle son derece nazi bir tabir vardır. Almanlaşmış. Hani biz, hadi bir güzel şey. Ve onu duyarken böyle çok kötü oldum. <laughs> Neyse sonra bir oylama daha yaptık ve Türkiye dönüş kararı. Ve tabii Türkiye'de bütün yine akrabalar, işte lise, buradaki lisede devam ettik. Siz aptal mısınız, salak mısınız, nasıl Türkiye'ye döndünüz falan filan. O bildiğimiz hep o dönem Batı hayran, o şey çok yüksekti. Ve onları işte oradaki içkin problemleri, o şeyi de biraz anlatma ihtiyacı. Yani oradaki o yabancı düşmanlığı falan. Yani o böyle kafalarındaki, yani birçok işte mal ve ürün çeşitliliği Alman'ın kendi başına hiçbir şeyi yok. Yani hatta hiçbir değeri yok onun. Dolayısıyla hani bu bir, böyle bir dışarısı sonra Türkiye'ye gelme ve benim için şeydi yani ben bu ülkeyi terk, yani ben burada hani ne olursa olsun koşullar çok daha şey olabilir. Hani bu ülkede yaşayacağım. Yani ben artık tekrar o gurbet olayını istemiyorum. Ve dediğim gibi Almancam aksansız. Yani hani oraya gitsem şey, <laughs> hani şu anda gitsem Berlin'de yerim de hazır. 2016'dan beri. Ama hayır, ben Türkiye'de bu kadar mücadele eden insan varken gitmeyeceğim deyip burada kalanlardan oldum. Ama dediğim gibi yani şimdi ben başka bir yaş grubuna aitim sizinle kıyasla. Şimdi bu dışarısıydı, içerisi <laughs> aslında şimdi acaba burada anlatayım mı anlatmayayım mı da emin olamadım ama bir imzadan dolayı başka tür bir <laughs> bu suça ortak olmayacağız metniyle bir imza attık ve arkadaşlarımız üniversitelerden atıldı. İşte biz böyle 4 hoca hapse konduk falan filan.
Ama tabii o metin başka bir metindi. Bu Heidelberg faşist metin değil, tam tersinden bir metindi. O açıdan çok gurur duyuyorum. Yani Nazi döneminde Almanya'daki akademisyenler bir metinle çıkabilseydi, meslektaşları Yahudiler, sosyalistler üniversitelerden çıkarılırken bu kadar o Nazi dönemi belki büyüyemeyecekti. Yani şey olabilecek, belki sarsılırdı. Onun için o çok önemli bir şeydi. Ama işte orada bir hapis süreci oldu ve şimdi çok tuhaf bir şey. Moral bozucu olmasın ama hapisteyken tabii kadınlar hani Meral'le birlikte hani böyle orada tuhaf bir şekilde bir çünkü Türkiye'de artık her şey daha korkunç olmaya başladı. Yani 1 Kasım 2015 seçimleriyle itibaren oraya doğru gidip ondan sonra böyle çok gölgeli, karanlık bir dönem oldu. Orada böyle bir tuhaf bir şekilde kendimi daha özgür hissettiğim şey oldu. Yani zıttına. Yani aslında dolayısıyla aslında insanın böyle hani özgürlüğü, işte ben Türkiye'deyim, özgür değilim, yurt dışındayım, özgürüm değil. O biraz aslında sizin içinizdeki bir şey. Oranın bir güzel tarafı hani bir kere internet yok. <laughs> Ve çok kaliteli sohbet edebiliyorsunuz. Ve enteresan bir şekilde sonra tahliye olduktan sonra dışarıda kendimi daha şey hissettim. Aman şunu söyleme, aman bilmem ne falan, hani daha böyle daraltıcı geldi şimdi. Hani onun için bu içerisi dışarısı böyle her şey aslında böyle tam da düşündüğümüz gibi belki de değil. Yani en azından kendi yerimden anlattığım zaman. Bu hoyrat süreçte KHK'lar başladı ve yüzlerce barış akademisyenleri ve tabii başka insanlar da böyle barış akademisyenleri direkt imza üstünden atıldı. Başka insanlar da hep böyle birbirine çamur atanlar, işte yok bu FETÖ'cü, bu bilmem ne falan, böyle tuhaf, korkunç bir dönem oldu. Yargısız infazla insanlar böyle PDF dosyalarıyla katmer katmer peyderpey üniversitelerden atıldı ve tabii başka şeyde geçenlerde yine gencecik bir sağlık, 40 küsur yaşlarında bir sağlık görevlisinin ölümüne tanık olduk. Ve barış akademisyenlerinden bir 100 küsur kişi yurt dışına gitti. Almanya'ya giden, Fransa'ya giden ve orada da özellikle bir tehdit altında olma durumu olduğu için o burslar da verildi. Doktora öğrencilerine de. Fakat gittiklerinde Berlin gibi çok nispeten Almanya'nın hani yani Almanya'nın aslında en özgürlükçü kentlerinden biri. Hani oradaki üniversitelerde bile adı Özgür Üniversite olan Freie Universität Berlin falan, Humboldt gibi yerlerde bir baktılar ki İstanbul Üniversitesi'nden falan böyle çeşitli üniversitelerden arkadaşlarımız ya korkunç bir, oradaki üniversite sistemi de korkunç. Yani böyle akademisyen bir şey gibi, yani böyle üretim makinesi gibi aslında bayağı prekarya falan.
Dolayısıyla şey yani aslında orada da korkunç bir sömürü sistemi olduğunu. Hatta tuhaf bir şekilde yani bazen aslında bir şeylerin düzgün işlemediği ülkelerde çok tuhaf özgürlük alanlarımız var. Mesela Hindistan'da da bir grup akademisyenle böyle haberdarız birbirimizden. Çünkü onlarda da Boğaziçi'nde yapılan çok benzer bir şey yapıldı. Yani Boğaziçi'nde yapılan derken kayyumlama bütün üniversitelerde. Sadece Boğaziçi değil. Orada da bunun yapıldığı Modi hükümetin döneminde ve orada da çok yaratıcı direniş şeyleri. Şimdi Batı'da mesela o direniş şeyi kaybolmuş. Mesela oradaki Batılı Alman, Fransız akademisyenler hadi bir şey yapalım. İngiltere iyice ne felaket. Hadi bir şey yapalım, buna karşı direnelim. Üniversite bizi sömürüyor, sistem falan. Herkes böyle ay yok falan <laughs> işimi kaybederim. Yani böyle enteresan bir tembelleşme, yani bir aktivizm tembelleşmesi ve her şeyi böyle sineye çekme. Çünkü bütün aslında bu videolarda aslında bir kapitalizm problemi var. Ya onun için hakikaten siz oraya gittiğinizde bakın işte Padova'da ev bulamıyor. Bizim öğrencilerden de biliyoruz. Yani belki harç ödemiyorsunuz Hollanda'daki gibi Almanya'da, İtalya'da ama ev bulamıyorsunuz. Neden kiralar arttı? Neye dayanarak arttı? Korona fırsatçılığı yani çok hani Allah'ın bir lütfu kapitalistler açısından falan. Onun için şey yani aslında şey gördüler yani buradaki beterliklerin arasında aslında bizim burada bir takım tuhaf, ilginç imkanlar ve yani direnme ve mücadele etme pratiklerimizin olduğu. Çünkü hiç tembelleşemiyorsunuz burada. Hani lay lay lom bir hayat yok. Sürekli teyakkuz ve sürekli kimle dayanışabiliriz ve sürekli kampanyalar. O şey ama mesela öte yandan öğrenciler bana şey sorduğunda hani hocam işte yurt dışında tabii bizde de hani o çok şey var öğrencilerimizde. Orada iki kadın genç şey konuştu. Onu ben de yaşadım. Yani böyle 20,5 yaşında işte böyle ondan sonra Amerika'ya gittim falan. Yani bir yanıyla şu çok önemli. Yani insanın biraz o aydınlanmanın şey o böyle özgür özerk kendi benliğini bütün keşif imkanlarıyla inşa etme süreci olması lazım. Bir kadın olarak tekrar yurt dışına Almanya'da büyümüş ama ondan sonra Türkiye'nin 12 Eylül'ü askerler şeyler ve çok erkek İstanbul'da hele yani çok erkek bir şehir. Gittiğimdeki beden dilim değişti tekrar. Yani hani tekrar da diyemem çünkü o zaman çocuktum Almanya'da. Yani bu ergenlik sözü böyle bir böyle şöyle yürümek yani çünkü İstanbul'da böyle yürüyemiyordu bir kadın olarak. Yani böyle, böyle hani sürekli çünkü o bakışlar şeyler. Onun için hani bir yanıyla şey demek istiyorum yani dışarısını bir görmek lazım olduğunu düşünüyorum. İki açıdan bir, O sokaktaki ve imkan şeylerini bir ya oradan bir insanın kendi içini güçlendirmesi lazım. Çünkü güçlendirdiğiniz zaman işte bir başka bir hoyrat bir süreç yaşadığınızda işte anladım yani bir hapiste Meral de ben de oradaki kadınlarla birlikte ve çoğu Aleviydi kadınlar koğuşta siyasi bir çok tuhaf bir özgürlük ve yani bir şey olabildi. Ama herkes hani mesela bir hücrede işte bir ceza hücresine alınmıştım, o sırada daha koğuşa alınmamıştım. Mesela oraya bir avukat gelmişti, avukat. Kadın hapishanesi zaten. Ve mesela onun aslında ne kadar böyle hani tutsak olduğunu karşısında çok şaşırmıştım. Yani sürekli acaba beni neden aldılar falan. Şey dedim ya bir sakin olun, bakın kitaplar var. Bakın aşağıda da işte bu kadınlarla sohbet ediyoruz. Ağır ceza şey almış falan. Yani onun için şey bir yandan o varoluşsal şeye inanıyorum. Yani o varoluşsal felsefenin ya içerisinde bir özgürleştirmek lazım. Orada o yardımcı oluyor. Ama yurt dışında şöyle de bir şey var. Oraya gittiğinizde işte oranın güllük gülistanlık olmadı. Yani işte dedi ya biri, hani benim bütün hedefim yurt dışına gitmek. Bir öğrencim de bunu söylüyor. Orada unutuyorlar ki aslında o böyle bir kalıp, yani aslında siz kendinizle oraya gidiyorsunuz. Eğer sizin kendi içinizdeki oradaki şey, hani o özgürleşme ve şey yolculuğunu yapacak şeyiniz yoksa, yapınızda yoksa ve hele konaklama yani barınamıyorsanız tam kabusa dönebilecek bir şey. Zaten şimdi internetten dolayı Türkiye'deki bütün haberler sizi kovalıyor. Yani hani Türkiye kopmuyor sizden. Fakat işte dediğim gibi hani oraya gidince burada da anlatıldığı gibi oranın güllük gülistanlık olmadığını görmek ve burada kötülüklerin, beterliklerin arasında aslında çok ilginç imkanların, olasılıkların olduğu. Ben hani onu demin şeyde de söyledim. Sizin genç nesli çok seviyorum. Yani 18 yıldır üniversitede hep geliyor genç nesil ama özellikle son birkaç yıldır hatta şey diyorum <laughs> liseler, ortaokul bile daha da böyle canavar gibi. Kendinizi iyi ifade edebilen, kendisi üzerine eleştirel düşünebilen ve ilk defa artık tekrar hani edilgen değil, hani oradaki bir arkadaş şey dedi, beni hani götürseler <laughs> bavulla, biraz o şey, beni çıkaramazsınız evden, ama böyle daha böyle hani kıpırdayabilen, harekete geçebilen ve kendisini dediğim gibi yani olanları kabul etmeyen bir nesil başladı. O iyi bir şey. Diyalektiğin iyi tarafı o. Yani iyice böyle diplere inmek gerekiyor ki bu olsun. O açıdan bu kıpır kıpırlığı mesela Batı'da bulamıyorsunuz. İşte benim akademisyen arkadaşlarım kendi orada sömürülen meslektaşlarını göremediler. Öğrenciler de, bizim öğrenciler mesela işte Hollanda Erasmus'a falan gittiğinde oradaki öğrenciler de göremiyor. Oradan gelen öğrenciler var. Benim mesela şimdi Maastricht'ten ikisi aslında Alman, iki öğrenci var. Onlar da buradaki aktivizme hayran kaldı. Yani <laughs>
Enteresan.
dolayısıyla hani ben bu kadar benim söyleyeceklerim. <laughs>
Ağzına sağlık.
Anfang ist es.